Hoca dersime hoş geldin. Evet, bugün seninle birlikte yine fonksiyonların ayak izlerini takip etmeye <laughs> devam ediyoruz. Diyeceksin ki ya hocam bu da ne ayak iziymiş değil mi? Evet, hakikaten öyle. Peki bu ders seninle ne yapacağız? Grafik mi çizeceğiz? Hayır. Verilen bir grafiğin üzerinde ötelemeler yapacağız. Peki nereye doğru öteleyeceğiz? İşte onu öğreteceğim ben sana bugün. Diyeceğiz ki bize diyelim ki bir y eşittir fx fonksiyonunun grafiği verilsin. Verildi. Verilsin. Tamam. E, hemen bunun akabinde bize şunlar sorulsa. Ya tamam ben sana fx'i verdim ama sen bana eksi fx'in grafiğini çizebilir misin? Ya da y eşittir f eksi x'in grafiğini çizebilir misin? Veya sen y eşittir fx artı k'nın grafiğini çizebilir misin? Hadi bu da olmadı. Y eşittir fx eksi r'nin grafiğini çizebilir misin? İşte bunları seninle birlikte çalışalım. Aslında çok zevkli. Yani tekrar ediyorum, sana fx'i vereceğim. Tamam. Arkasından senden bu grafikleri isteyeceğim. Yalnız ondan önce seninle bir şey daha çalışmak istiyorum. Sana bir şey göstermek istiyorum. Simetri noktasını, yani bir noktanın x eksenine göre, y eksenine göre simetrisi nasıl alınır? Nelere dikkat edilir? Onu seninle birlikte çalışmak istiyorum. Sebep? Çünkü bu bize lazım. Bakın diyelim ki bizim birinci bölgede, bakın şöyle diyeyim. Şu bölgede bir tane noktamız olsun bakın. X'e Y noktası olsun. Tamam hocam. Şu nokta. X'e Y. Şimdi ben şu noktanın X eksenine göre dik çizsem ve eşit şekilde uzatsam, bakın şöyle. Tamam, uzattım. Hatta onu da şöyle işaretleyeyim dikkat edersek. Evet. Burası X'e Y ise burası bakın ne oldu? Eksi Y oldu. O zaman bu nokta, buraya A diyeyim. Burası da B noktası olsun. Şunlar bakın birbirine eşit. Burası kim oldu? X'e eksi Y noktası oldu. İşte o zaman diyorsun ki A ile B noktaları X eksenine göre nedir? Simetriktir. Ha demek ki bir noktanın X eksenine göre simetriği alındığından sadece neyin işareti değişecek bakın? Y'nin işareti değişecek. Yani aha da bunun gibi olacak. Fx Y değil miydi? Y eksi Y oldu. Y'nin işareti değişti. Biraz sonra konuşacağım. Bu şimdilik dursun. E peki aynı şekilde biz rengini değiştireyim. Bakın A noktasından X eksenine dik çizsek ve eşit şekilde uzatsak Y eksenine özür. Ve güzelce bunun da şuraya karşılık geldiği noktaya baksam. E yine şu parçayla şu parça eşit. E burası x ise burası eksi x olacak bakın şöyle. O zaman şu nokta C dediğimde nedir? Eksi x'e y noktası.
İşte o zaman diyorum ki ya C noktası ile A noktası Y eksenine göre simetriktir. Peki ne değişmiş? X'inin işareti değişmiş bakın. Yani ne demek? Bir noktanın Y eksenine göre simetriği almışsa sadece apsisinin işareti. Yani hangisinde olduğu gibi işte şu arkadaşımızda <laughs> olduğu gibi bakın. Y eksi X. Biraz sonra onu da sana söyleyeceğim. Peki başka bir simetri var mı? Aslında devam edelim. Bakın şurayı birleştirdiğimde bu nokta hangi nokta olacak? D olsun. Bakın eksi X'e eksi Y. İyi de hocam bu neye göre simetrik diyebilirsin? İşte bu da orijin noktasına göre simetriktir. Yani X Y noktasının orijin noktasına göre simetriği eksi X'e eksi Y noktası. Şimdi şunu düşünebilirsin. Ya hocam bana bunu niye anlattı değil mi? Şimdi birinci olarak benim sana göstermek istediğim neydi kardeşim? Y eşittir eksi fx grafiği. Yani bize fx verilecek, eksi fx'in grafiği sorulacak. Şimdi o zaman ben diyorum ki ya eğer benim elimde y eşittir fx varsa bu şu anlama gelir. X, Y, fx'in elemanı. Peki y eşittir fx isteniyorsa bu ne demektir? Eğer x, y eleman fx ise bu durumda ne diyeceğiz? X'e eksi y de fx'in elemanı olacak. E şimdi ben sana soruyorum. E kardeşim x, y f'in elemanıysa x'e eksi y de bu arkadaşın elemanı olacaksa e bu iki nokta neye göre simetriktir bakın? Evet. X eksenine göre. Eksenine göre. İşte bana fx'in grafiği verildiğinde ve benden eksi fx'in grafiği istendiğinde yapman gereken tek şey o fonksiyonun x eksenine göre simetriğini almak. İstersen hemen bir örnekle bakın bunu pekiştirelim. Diyelim ki bize şöyle bir fonksiyon grafiği verilsin. Hemen çizeyim şöyle bakın. Çizdim. Tamam. Benim de grafiğim şöyle olsun. Ne yapalım? Şuradan bir grafik gelsin. Şu özür şeyi değiştireyim. Düz çizgi alalım. Evet. Grafiğimiz şuradan gelsin. Bakın. Şöyle gitsin. Evet. Şöyle de tekrar gelsin. İşte bu sarı grafik kimin grafiği olsun arkadaşlar? Fx'in grafiği olsun. Fx. Şimdi sana diyorum ki sen bana eksi fx'i çiz kardeşim. İşte senin de yapman gereken tek şey ne dedik? Eksi fx de fx x eksenine göre simetrik olacak. Diyorsun ki hocam bu grafik şudur. Şu parçanın x eksene göre simetriği şu. Bakın maviyle çiziyorum. Şununki de şu arkadaşlar. Görüyor musun? İşte bu maviyle gösterdiğim grafik kimin grafiği olacak? Eksi fx'in. Bu kadar. Yani sana sarı grafik verildiğinde aslında harika oldu. Bir balığa benzedi <laughs> değil mi? Evet. Ben de yeni fark ediyorum. Bakın bir balığa benzedi. Sana fx'in grafiği verilip eksi fx'in grafiği sorulduğunda tek yapman gereken şey bu. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı. Peki şurayı sileyim, ben devam edeyim. Bakın şurayı bir silelim. Simetriyi anladık nasıl olsa. Şimdi neyi veriyorum sana? Şimdi de diyorum ki bakın bunu çizdik. İki. Sana y eşittir eksi f eksi x sorulursa. Bakın x'in işareti değişti. Yani ne demek? X, y fx'in elemanı ise evet eksi x'e y de fx'in elemanı. Yani çizeceğin grafiğin elemanı olacak. Daha doğrusu şurada da hata yapmışız. Şu eksi, şurası da f eksi x'in elemanı olacak. E diyorum ki ya o zaman bakın aynı grafiği tekrar çizeyim. Şöyle şurada. Bakın. Aynı grafiği şuraya çiziyorum. Neydi grafiğimiz? Yine sarı kalemimi alayım rengini. Bakın grafiğim şuydu benim. Evet, tamam. Bu kimin grafiğiydi? Bu fx'in grafiğiydi değil mi? Şu. Şimdi kim istiyorum? F eksi x. Peki neye göre simetrik alacağım? Yine mavimi alayım. Fark şey yapmasın. Evet. Ne yapıyordum? Y eksenine göre simetrik alacağım. Yani o zaman bakın şu parça şuraya gelecek. Şöyle olacak maviyle. E diğer parçada y eksenine göre simetrik alacaksam işte şu olacak. Yani maviyle çizdiğim grafikte f eksi x'in grafiği. Anlaşıldı mı ne dersin? Evet. Harika değil mi? Çok da kolay. Çok da pratik. Y eksenine göre simetrik. Bu kadar. Peki hocam bunu da anladık. E peki fx artı k sorulursa bu ne demek istiyoruz? Değil mi? Şimdi onu seninle birlikte konuşacağım. Yalnız şurayı sileyim. Şöyle parça parça gidelim. Şurayı silip temizleyip sana hazırlayayım. Şimdi onu da şöyle düşünsek olmaz mı? Bence olur gibi. Şimdi x, y neyi yapacağız? Y eşittir fx artı k. Yani y artı k. Bu ne demek? Bu şu demek. X, y eleman fx ise bakın burası y olduğuna göre x'e y artı k eleman fx artı k olacak. Yani aslında apsis yine aynı duruyor ama ordinata bakıyorsunuz k kadar ya artacak ya azalacak. Tek yapmamız gereken şey o. Yani y'si ne yapıyor dikkat edersen? Y'si değişecek, y'si yukarı çıkacak ama apsis olarak ne yapacak? Kalacak. Peki aynı grafiği şimdi hemen buna uygulayalım. Yine şöyle çizdik bakın.
Grafiğimizi değiştirmeyin. Hem sarıyla şeyi çiziyorduk. Aradaki ilişkileri de görün. Neydi grafiğim? Şuydu. Tamam. Şöyleydi. Şimdi bu kimin grafiği? Fx'in grafiği. Şimdi diyorum ki ya ben fx artı ikinin grafiğini çizeyim. Fx artı k dediğimiz bu. O zaman yapman gereken tek şey bu arkadaşı tutup bakın komple şu noktalardan tutup yukarıya doğru iki birim ne yapacağız? Y ekseni üzerinde kaldıracağız. Maviyle çiziyorum bakın. Bu böyle gelecek. Şimdi şöyle. Bu arkadaşımız da bakın şey değişmeyecek. Şöyle olacak. Görüyor musun? Yani değer verecek olursam onu da sana göstereyim. Diyelim ki ne? Burası sıfırsa bu nokta ne olacak? iki olacak. Hatta şurası bakın bir ise şurası kaç olacak? üç olacak. Burası sıfırdı. O zaman burası da kaç olacak? Şuraya kadar indiriyoruz. Bakın iki olacak. Yani yapman gereken şey fx artı ikide iki birim fx fonksiyonunun grafiğini yukarıya doğru kaldırmak. Eğer bizden fx eksi iki istenir, istensin, en doğal hakkıdır. Hiçbir sıkıntı yok. O zaman da ne yapacağız? Bu sarı grafiği tutacağız. iki birim, bakın paralel şekilde uzatıyoruz. Ne yapıyoruz? Aşağıya doğru indireceğiz. Hatta orayı biz bir almıştık, değil mi? O zaman bir aldıysak daha da aşağı indirmem gerekiyor. bir ise evet iki birim aşağıya indireceğiz. Şöyle olacak bakın. Tamam kardeşim, şuradan geldi ve şu şekilde bakın karşılık. İşte bu da bu arkadaşımız da fx eksi ikinin grafiği. Şurası eksi iki olacak. Şöyle. Bu kadar kolay. Ya ne derse? Artı derse y ekseninde pozitif yönde öteliyorum. Eksi derse y ekseninde negatif yönde öteliyorum. Hiçbir sıkıntı yok. Anlaşıldı mı? Evet. Anlaşıldı zannedersem. Geçelim şimdi diğer bir örneğimize, yani soru tipimize. Bakın dedik ki, evet ne dedik? Ve dördüncüsü bizden y eşittir f x eksi, özür şurası y olacak. Yanlış yazmayalım. Dedik ki bakın y eşittir fx eksi ya da y eşittir f x eksi iki diyelim. İşte burada da dikkat ederseniz normalde xy eleman, xy eleman f'in fx'in elemanı, bu ise x artı iki Y, R, yani Y daha doğrusu fonksiyonumuzun ne olacak? Elemanı olacak. Bu ne demektir? Bakın eksi formülün kendinde var. Burada R artı demektir. Ona dikkat et. Yani burası eksi ise R'miz artı demektir. X eksenin pozitif yönünde iki birim. Yok. Burası artı olmuşsa negatif yönünde. Zaten birçok hocamız öyle der öğrencisine. Sen artı görürsen eksi yönde, zıt yönde ötele. Eksi görürsen de sağ pozitif yönde ötele der. Bunun sebebi budur. Şimdi bu ne demek? Bu şu demek bakın. Yine hemen aynı grafikte özelliği şeyi bu örneği de verelim. Diyelim ki bizim neydi grafiğimiz? Şuydu. Hemen başlıyorum. Grafiğim şuradan geliyordu. Şuradan ne yaptı? Şöyle bir grafiğimiz var. Hatta buna değer vereyim. Daha anlaşılır olsun. Diyelim şurası sıfır, burası da iki olsun. Şimdi bu kimin grafiği? Fx'in grafiği. Şimdi ben diyorum ki kardeşim sen bana f x eksi birin grafiğini çiz. O zaman sen diyorsun ki hocam ben bu grafiği bir birim sağa doğru kaydıracağım. Nasıl olacak o? Şöyle olacak. sıfır, bak paralel şekilde birden gelecek. bir, bakın şuraya sıfır bire geldi. Tam ortası olsun. Burası iki idi. Bu da arkadaşlar nereye geçecek? Bakın üçe gidecek. Görüyor musun? Paralel şekilde işte burası sıfırdı bire geldi. iki, üçe gitti. İşte bu mavi grafikte bizim fx eksi. Peki hocam sen bana bir de fx artı ikiyi bul desin. Bak, fx artı iki. Bu ne demek? Sol tarafa doğru iki birim öteleyeceğiz. Ve o zaman iki sıfıra gelecek bakın. sıfır eksi ikiye gidecek. Yani şöyle bir şey olacak. sıfır eksi ikiye geldi. Böyle paralel olsun. Hatta şuradan yazayım. Şöyle. Bakın geldik. Ve burada bu eksi bire gelecek. Şu da bakın nereye geldi? sıfıra geldi. Çünkü ne yapacağız? Biz o sarı grafiği iki birim buraya çekeceğiz. Bakın şu iki buradan buraya geldi. sıfır nereye geldi? Eksi ikiye geldi. İşte bu da fx artı ikinin grafiği. Hatta bunun üzerine bir de k'yı eklersin. Bak şimdi onu göstereceğim sana. Şuraları şöyle sileyim. Sen burayı anladıysan burayı bitiriyorum. Yani biz bu dersimizde ne yaptık? Fx'in grafiği verildiğinde işte eksi fx, f eksi x, fx artı k ve x, fx eksi r'nin grafikleri nasıl yapılacağını gösterdik. Şimdi diyorum ki şurayı temizleyeyim. Şöyle bir soru sorsam sana. Örnek diyoruz. Örnek. Örnek. Şimdi aynı grafiği tekrar vereceğim. Bu defa şöyle yapayım. Tamam. Grafiğimiz şu olsun. Onu da yine sarı renkle çizeyim. Grafiğimiz şu.
Bu kimin grafiği olsun? İşte fx'imizin grafiği. Sarı bir şey fx. Şimdi diyorum ki sen o zaman bana y eşittir eksi fx artı ikinin grafiğini çiz. Bu sefer iki hamle birden istiyorum. Şimdi sen de diyorsun ki bana hocam ben önce bakın eksi fx'in grafiğini çizeceğim. Eksi fx neydi? X eksenine göre simetrikti. O zaman hemen çizelim. X eksenine göre simetrik alınacaksa bu grafik şöyle. Tamam. Daha sonra da bunu iki birim yukarıya kaldıracağız değil mi? Hatta istersen şöyle değerler vereyim daha rahat olsun. Şurası sıfır olsun. Bakın şurası iki olsun. Şurası dört olsun. Şurası da iki olsun. Bakın şu nokta. Tamam. Şimdi ne istiyordu bize? iki birim yukarıya kaldır diyordu. Evet. Bakın iki birim yukarıya doğru kaldır diyordu. O zaman ne yapıyorum hemen şimdi? Evet, X F x'in grafiğini çizdik. O neydi? Bakın şu eksi fx. Tamam. Şimdi ne yapıyorum? iki birim bunu y ekseni üzerinde yukarıya kaldıracağım. E, onu da hatta yeşille göstereyim. Diyor, beyazla göstereyim bakın. Şimdi sen o zaman bu sıfırı bakın ikiye getireceksin. E bu iki nereye çıkacak bakın? dörde çıkacak. Ama pardon maviydi zaten. Maviyi sen ne yapıyorsun bakın şurası eksi iki birim aşağıdaydı bakın. Şöyle eksi iki birim. Bu nereye gelecek bakın? Şuraya gelecek. Yani şöyle bir grafik çıkacak. Şöyle gözümüzde canlandırdığımızda bakın şu arkadaşımız gelecek. Şu şekilde olacak ve şöyle burası da tam ikiye kadar. Çünkü sıfırdaydı bakın. İşte bu beyaz grafik karşımıza çıkmış olacak. İşte bu beyaz grafiğimizde kimdir? Eksi fx artı ikinin grafiği. Tamam mı? Anlaşıldı zaten. Peki bir örnek daha yapalım seninle birlikte. Yine istersen, gerçi bu sefer şeyi değiştireyim artık. Soruyu değiştireyim. Şöyle bir şey yapalım. Bir grafik verilsin bize. Bu grafiğimizde evet nasıl bir grafik olsun? Biraz parabolik bir grafik olsun isterseniz. Yok, yine şöyle gelsin. Tamam. Ancak bu tarafı da bakın Şöyle biraz daha temiz çizeyim. Bakın. Şu arkadaşımızda şöyle bir grafiğimiz olsun. Hatta şurası sıfır, burası da dört olsun. İşte bizim fx'imiz bu olsun. Şimdi buna bir fonksiyon sorusu soralım. Ne diyelim? Kardeşim f alalım. X artı üç yapalım. Y eşittir. Bir de bunu biraz ne yapalım? Aşağı mı yukarı mı kaldıralım? Ne dersin? Hadi aşağıya indirelim. Eksi iki diyelim. Ve o zaman bize şurası da lazım. Bakın şurası da iki olsun şöyle. Burası da tam iki olsun şöyle. Ne yaptık? Bir fonksiyonu yazdık. Şimdi senden bunu istiyorum. Diyorsun ki sen de ya hocam bir kere bu fx artı üç demek bu grafiği x eksenini negatif yönde üç birim çekmek demek. Ne tarafa? Sol tarafa. E o zaman ne olur? Senin bakın bu dört bire gelecek. iki eksi bire gelecek. Ve sıfır da eksi dörde gelecek. O zaman senin nasıl bir grafiğin çıkmış olur? Bakın şöyle. Eksi dörde geldi. Tamam. Arkasından da bakın şurası tepe noktası. Bu şey değişmeyecek zaten. Bakın şuradan gelecek. Tam şurada pik yapacak. En büyük değerini alacak. Şu geldi bakın. İşte bu mavi grafik. Bu kim? F x artı üçün grafiği. Tamam mı? Tamam. Şimdi ne yapacağız? Bunu iki birim aşağıya indir diyor. Onu da hemen bakın beyazla göstereyim. Ya zaten bunun bakın tam şurası iki idi. Demek ki bu tepe noktası tam buraya gelecek. Yani evet. Bu aşağıya sıfırdan nereye inecek? Eksi ikiye inecek. Tamam. O zaman şu arkadaşlarımızın hizası bakın şöyle olacak. Şöyle bir yer belirleyeyim. Evet. Grafiğimizi şimdi çiziyorum. Diyorum ki bak güzel kardeşim bu grafik buraya gelir. Ve arkasından da şuradan tam şurada iki birimde şuraya teğet olacak. Ve buradan da buraya inecek. İşte bu beyaz grafiğimizde bizim f x artı üç eksi iki'nin. Ne dersin? Yani biz bunu beceremez miyiz? Biz bunları bu şekilde oynayamaz mıyız? Böyle öteleyemez miyiz? Aslanlar gibi öteleriz. Ben sana güveniyorum. Gözü kapalı bile yaparsın sen. Hele de Z kuşağıysan değil mi? Evet, bu dersimizde şimdilik yeterli gelsin. Daha fazla seni yormayayım. Ama üçüncü dersimizde yine grafik çizimlerine, yani fonksiyonların ayak izlerini takibe devam. Ne zamana kadar? Hayallerimize ulaşıncaya kadar. Bir sonraki derste görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.